Geçtiğimiz aylarda yapay zekaya olan ilginin artmasıyla birlikte bizler de bir yapay zeka altcoin sepeti yapmıştık ve o sepetteki kripto paralardan çok güzel kazançlar elde etmiştik. O sepette en güzel kazandığımız kripto paralardan bir tanesi ise Fetch AI'dı. Yine geçtiğimiz günlerde 1 dolar olacak coinler arasında Fetch AI'ye yer vermiştim ve sadece birkaç gün içerisinde bile %11, %12 civarında bir yükseliş yaşamıştık, bir kar elde etmiştik. Ancak biz hala yapay zeka coinlerinin tam istediğimiz noktalarda olduğunu düşünmüyoruz. Daha fazla yükselebileceğini düşünüyoruz. Şu anda yapay zeka coinlerinde bir alım fırsatı olduğunu düşünüyoruz. Ben size bu videomuzda sizlerle birlikte Fetch AI'yi inceleyeceğim. Sizler için artı ve eksi yönlerini derledim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ayrıca kurucu ekibine, projesine vesaire değineceğim. Genel olarak temel analiz yapacağımız bir video olacak. Haydi hep birlikte Fetch AI neymiş incelemeye başlayalım. Fetch AI nesnelerin interneti algoritmaları arasında bağlantı kurma amacıyla geliştirilmiş bir platform ve bu platformun yerel kripto parası ise FET Coin olarak geçiyor. Şu anda CoinMarketCap üzerinden baktığımız zaman 140. sırada yer alan bir coin ve 0.26 dolardan işlem görüyor. Baktığımız zaman ilk olarak Ethereum blok zinciri üzerinde geliştirilmiş ERC20 tabanlı bir akıllı kontrat. Sonrasında Binance Smart Chain üzerinde de token olarak çıkıyor ve son olaraksa kendi blockchain'ine geçiyor. Cosmos altyapısını kullanarak şu andaysa kendi blockchain'ini kullandığını söyleyebiliriz. Yani bir coin diyebiliriz arkadaşlar ama dil alışkanlığından dolayı token da dersem çok da önemli değil açıkçası. Hemen hızlı bir şekilde kurucu ekibine ve nerede kurulduğuna bakalım. 2017 yılında İngiltere'de kurulmuş bir proje. Burada şu anda ekip yer alıyor. Aslında ekibin sadece 6 üyesi yer alıyor. Kurucu ekibine baktığımız zaman Toby Simpson, Humayun ve Thomas Hain tarafından 2017 yılında kuruluyor. Şu anda ise projenin CEO'luğunu, yöneticiliğini Humayun gerçekleştiriyor. Burada bu 6 isme yer verilmiş. LinkedIn hesaplarına vesaire de buradan ulaşabilirsiniz. Ancak elbette ki bu isimlerin arkasında da çalışan çok daha güçlü bir ekip olduğunu söyleyebiliriz. Burada sadece bu 6 isme yer verilmiş diye aldanmamak gerekiyor. Bunun dışında bu isimlere baktığımız zaman ağırlıklı olarak blockchain kısmında değil de yapay zeka kısmında tanınan ve çok ciddi çalışmalara imza atmış isimler. Hemen şöyle bir web sitesine gelelim. Burada projeyle ilgili slogana yer verilmiş. Akıllı ve otonom hizmetler için altyapı olduklarını belirtmişler. Hemen alt kısmında Get Wallet kısmı yer alıyor. Buraya bastığınız zamansa projenin kendi cüzdan uygulaması yer alıyor. Chrome içinde, Firefox içinde eklenti olarak kullanabiliyorsunuz. Uzantı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir eklenti olması, kendi cüzdanlarının olması ise oldukça güzel. Baktığımız zaman Proof of Stake ile çalışan bir blockchain var. Yani madenciliği yapılmıyor ve tamamen merkezi olmayan bir ağ olduğunu da söylememiz gerekiyor. Kullanıcılarına bireysel ekosistem altyapısı ile ticari modeller oluşturup Dağıtıma
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
kullanıcılarına bireysel ekosistem altyapısıyla ticari modeller oluşturup dağıtıma açmasını vaat ediyor. Ayrıca verimliliği yüksek dağıtık defter altyapısı ve yapay zeka teknolojisiyle olası aksaklıkları merkeziyetsiz bir şekilde çözen bir platform. Hemen web sitesi üzerinde burada roadmap yer alıyor. Burada gerçekleştirilmiş işlemler yer alıyor ve gelecek zamanda yakın dönemde ne gibi şeyleri bizlerin beklediğini de buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar roadmap'leri üzerinden. Sonrasında hemen sayfaya da en alta indiğiniz zaman burada bütün sosyal medya hesapları yer alıyor. Projelerin sosyal medya hesapları yine oldukça önemli. Sosyal medya hesaplarına bakacak olursak ilk olarak GitHub hesaplarını inceleyelim. Toplamda 69 farklı paylaşımları var ve güncel bir şekilde bu paylaşımlarını güncelliyorlar. Sürekli olarak güncelleniyor paylaşımların bir kısmı. GitHub kısmında hani 140. sırada yer alan bir proje için fena olmayan bir çalışma yürüttüklerini söyleyebiliriz. Ortalamanın biraz üstü bir şekilde çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Twitter hesaplarına bakacak olursak toplamda 136.000 takipçileri var. Hani geçtiğimiz dönemde yapay zekanın bu kadar hype'landığı dönemde en çok öne çıkan projelerden bir tanesiydi. Açıkçası ben daha fazla takipçi kitlesi bekliyordum ama sıralamasına baktığımız zaman sıralaması için yine ortalama bir Twitter hesapları olduğunu söyleyebiliriz. Güncel bir şekilde de sürekli olarak paylaşımlar gerçekleştiriyorlar. Örneğin 30 dakika öncesinde bile bir paylaşım gerçekleştirmişler. Ek olarak bir YouTube hesapları var. Toplamda 8600 aboneleri var YouTube hesaplarında. Burada projeyle ilgili bilgilendirmeler yapıyorlar. Çalışmalarını paylaşıyorlar. İşte ne gibi gelişmelerin yaşanacağını vesaire buradan da takip edebiliyorsunuz. Hani sürekli olarak çok çok güncel bir şekilde paylaşımlar yapmıyorlar ama zaten gelişmeler oldukça burada paylaşım yapmaları bile oldukça güzel. Birçok projenin bu şekilde bir YouTube hesabı yok. Bu şekilde de çalışmalarını gerçekleştiriyor olmaları bence oldukça güzel. Hemen biraz daha CoinMarketCap üzerinden verilerini incelemeye başlayalım. Bu arada dün de yapay zeka coinleri ile ilgili bir teknik analiz videosu paylaşmıştık. O videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. FET ile ilgili fiyat beklentimizi nereden alıp nereden satacağımızı sizlerle paylaşmıştık. Bu videodan sonra o videoyu da izleyerek FET ile ilgili daha detaylı bilgiye de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap üzerinden verilerine bakacak olursak toplam arzımız 1,1 milyar 819 milyonluk bir kısmı şu anda dolaşımda bulunuyor. Market cap'imiz ise 215 milyon dolar değerinde bulunuyor arkadaşlar. Hemen ATH'ına bakacak olursak burada ATH'ını 2 sene öncesinde en yüksek değerine 2 sene öncesinde ulaşmış 1.18 dolarla, şu anda ise bu değerinden %78 geride bulunuyor.
Listelenmiş olduğu borsaları da hızlı bir şekilde inceleyelim. Borsalar kısmında oldukça güçlü olduğunu söyleyebilirim. Binance, Coinbase gibi büyük borsalarda listeli, Binance US'te de listeli. Aslında bütün borsalarda listeli olduğunu ve işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Burada yer alan bütün kripto para borsalarının komisyon indirimli linki de yine açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan da hızlı bir şekilde borsalara kayıt olabilirsiniz ve ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine de sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda görmek istediğiniz coin incelemelerini lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bizler de ilerleyen videolarımızda istediğiniz coinlere videomuzda yer verebiliriz. Kanalımızda kripto paralara dair para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram, Twitter ve Telegram'da da güncel bir şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Onların da yine linki açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan da hızlı bir şekilde diğer sosyal mecralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.